Sayın Vali Yardımcım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanım, saygıdeğer akademisyenler ve müdürlerim, sayın basın mensupları, siz değerli konuklarımız ve siz çok değerli geleceğin turizmcileri, sevgili öğrencilerimiz. Yarım asrı aşan geçmişiyle ülkemizin turizminin gelişmesi konusunda en önemli rolü üstlenen kurumumuz Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin organizasyonunda turizm buluşmasında sizlerle birlikte olmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Turizm Haftası vesilesiyle düzenlediğimiz TÜRSAB Turizm Buluşması'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili misafirler, ben sunucunuz Zehra Şahin. Bu güzel programda sizlere eşlik ettiğim için çok mutluyum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Değerli konuklar, dünya üzerindeki kültürleri buluşturan, uluslararası barışın en değerli unsurlarından biri olan turizm, ülke ekonomisine yaptığı önemli katkılarıyla da kalkınmanın şüphesiz ki vazgeçilmez bir parçası. Büyük bir çalışma azmiyle yeni rekorlara hazır olduğumuz bu dönemde Turizm Haftası'nı hep birlikte coşkuyla kutluyoruz. Bugün bu heyecanımıza ortak olmak için İstanbul'un dört bir yanından gelen sevgili akademisyenlerimiz, müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ve siz 1500'ü aşkın öğrencimize çok teşekkür ederiz. Evet, sevgili misafirler, programımıza başlamadan önce Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve bugüne kadar sektörümüze önemli hizmetlerde bulunup ebediyete intikal etmiş tüm meslektaşlarımız adına bir dakikalık saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
TÜRSAB, Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sağlamayı her zaman misyon edinmiştir. Bu çerçevede hayata geçirdiği Turizm Yüzyılı projesiyle turizmi 12 aya yaymak, yüksek gelirli turist oranını ve turizmin ülkemize sağladığı katkıyı her zaman arttırmayı amaçlamıştır. Şimdi Türkiye'nin en stratejik sektörleri arasında yer alan turizm sektörü, TÜRSAB'ın kurulduğu 1972'den bu yana çok büyük mesafe kat etti. Ve ülkemiz dünyanın en çok turist ağırlayan ülkeleri arasında yer alıyor şüphesiz. Şimdi ise bu başarıya öncülük eden Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin Turizm Yüzyılı projesini ele alan video ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Turizm sektörü pek çok gencimizin hayallerini süsleyen meslekler arasında yer alıyor. Seyahat, yaratıcılık, girişimcilik unsurlarını barındıran seyahat acentacılığı meslek ise bunların en önemlilerinden bir tanesi. Sevgili misafirlerimiz, sözü çok fazla uzatmayacağım. Şimdi sizler ve bizler için çok önemli bir ismi açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet edeceğim sizlerin coşkusuyla. Seyahat acentacılığı mesleğine dair çalışmalara öncülük eden, sektörün gelişimi için canla başla çalışan TÜRSAB'ın kıymetli yönetim kurulu başkanı Sayın Firuz Bağlıkaya'ya açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz başkanım. Ben teşekkür ederim.
Evet. Sevgili genç arkadaşlarım, değerli öğrenciler, geleceğin turizmcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bize heyecan ve umut verdiniz. Saygıdeğer Vali Yardımcım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli İlber Hocam, TÜRSAB'ın değerli yönetim kurulu üyeleri, bölge temsil kurullarımızın kıymetli başkanları, değerli ihtisas başkanlarımız, basınımızın kıymetli temsilcileri, konuşmama alışılageldik şekilde başlamadığımın farkındayım. Protokol kurallarına uygun olarak başlamadım biliyorum. Ancak Sayın Vali Yardımcım başta olmak üzere burada bulunan değerli katılımcıların önce gençleri selamlamamı anlayışla karşılayacağından eminim. Neşeleri ve enerjileriyle burayı dolduran gençlerimiz, yarınlara umutla bakmamıza yol açtığı gibi bugünümüzde güzelleştiriyor. Değerli konuklar, bu hafta Turizm Haftası olarak tanımlanıyor. Aynı zamanda turizm sezonunun da bu haftayla başladığı kabul ediliyor. Bu hafta ile birlikte turizmin kamuoyunda gündemde daha çok yer alması, turizm konuşulması sağlanmış oluyor. Bu nedenle bu haftayı önemsiyoruz. Turizmin geleceği için geleceğin turizmcilerini ağırlamaktan, sizlerle birlikte olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Sizlerle birlikte bir taraftan enerji depolayacağız. Diğer taraftan ülkemizin yetiştirdiği önemli akademisyen Sayın Profesör İlber Ortaylı'dan feyiz alacağız. Daha sonra deneyimli turizmcilerin katılacağı tartışmalarla ufkumuzu genişleteceğiz.
Değerli konuklar, sevgili kardeşlerim, ben de liseyi Turizm Meslek Lisesi'nde okudum. Hem de çok uzun yıllar önce. Turizm henüz gelecek olarak değerlendirilmiyorken kendime meslek olarak turizmi seçtim. Ve bugünlere bir turizmci olarak geldim. Bu seçimimden bir gün bile pişman olmadım. Başka bir mesleğe de özenmedim. Umarım sizler de benim gibi eğitimini aldığınız bu mesleği yaparak mutlu olacaksınız. Turizm, ağırladığımız misafirleri, turistleri mutlu etme hedefiyle gerçekleşir. Bizler zamanlarını, tatillerini bizlere emanet eden misafirleri mutlu etmek için çalışırız. Hepimiz biliyoruz ki kendisi mutlu olmayan birisinin başkasını mutlu etmesi pek mümkün değildir. Turizmciler patronundan çalışanına kadar tüm aktörleri ile mutluysa misafirleri de mutlu olacaktır. Turizmcileri mutlu etme görevi devletin, turizm çalışanlarını mutlu etme görevi de sektöründür. Sizlere içinde olmaktan mutlu olacağınız bir sektör adına bu mesleğe şimdiden hoş geldiniz diyorum. Değerli konuklar, toplumda turizm bilincini geliştirmek, iç turizmi canlandırmak, halkın turizm hareketlerine katılımını sağlamak amacıyla kutlanan Turizm Haftası aynı zamanda turizmin ülke ekonomisi için ne kadar önemli olduğunun vurgulanması açısından da bizlere önemli bir fırsat sunuyor. Bu vesileyle izninizle ülke turizmimizle ilgili birkaç hususu bilgilerinize sunmak isterim. Hizmet sektörü içerisinde yer alan turizm, günümüzde artık çok büyük bir endüstri haline geldi. Tarımdan inşaata, yiyecek içecek sektöründen temizlik sektörüne kadar onlarca sektöre iş üretiyor. Sağladığı döviz girdisiyle dış ticaret açığının kapatılmasında önemli rol oynuyor. Turizm oluşturduğu ekonomik hacmiyle hem istihdam yaratıyor hem de yerel kalkınmaya katkı sağlıyor. Bu sadece bizim için değil, turizmdeki tüm rakiplerimiz için de geçerli. Rekabette başarılı olmanın yolu ise verdiğimiz hizmetin niteliğini yükseltmekten ve sunduğumuz ürünleri çeşitlendirmekten geçiyor. Artık ülkemizde ekonominin yol haritası çizilirken en büyük görev turizm sektörünün omuzlarına yükleniyor. Devletimizin geleceğe ilişkin tüm projeksiyonlarında turizmin önemine, ülkemize sağlayacağı döviz girdisine, oluşturacağı istihdama vurgu yapılıyor. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında ülkemiz için en önemli gelişim alanının turizm olması bekleniyor.
Ülkemiz turizm potansiyeli olarak coğrafi konumu, doğal güzellikleri, tarihi mirası ve daha sayılamayacak bir dolu özelliğiyle rakiplerinden çok daha avantajlı durumda. Ancak maalesef turizmimiz hem mevsimsel hem de bölgesel olarak dar bir alana sıkışmış durumda. Bir an önce kültür turizmi, yayla turizmi, gastronomi turizmi, sağlık turizmi gibi rekabette üstün olduğumuzu bildiğimiz alanlara daha fazla ağırlık vermek zorundayız. Biz de bu tespitten hareketle TÜRSAB olarak sektörümüzü geleceğe taşımak üzere Turizm Yüzyılı projemizi hayata geçirdik. Turizmi 12 aya yaymak, turizmin tüm ülkeye dengeli biçimde dağılmasını sağlamak, yüksek gelirli turist oranını artırmak ana hedeflerimizi oluşturuyor. Projemizde turizmin ülkemize sağladığı katkının artırılması, turizmle elde edilen kazanımların ülkemiz genelinde olabildiğince eşit bir şekilde dağılması ve paylaşılmasını amaçlıyoruz. Turizm Yüzyılı projemizin gücünü ise sahip olduğunuz dinamizm ile siz gençler oluşturacaksınız. Şüphesiz ki ülkemizi bugüne kadar dünya turizminde öne çıkartan unsurların başında geleneksel misafirperverlik anlayışına dayalı hizmet kalitesi geliyor. Günümüzdeki yoğun küresel rekabet ortamında ülkemizi daha üst basamaklara taşımak ise ancak ve ancak geleneksel misafirperverlik anlayışımızı profesyonellikle desteklediğimiz ölçüde mümkün olacaktır. Turizmde hizmet kalitesinin yükselmesi ve nitelikli personel sayısının artırılması çok büyük bir zorunluluk olarak önümüzde duruyor. Artık alaylı yerine okullu nesillerin bu işi üstlenmesi, turizm konusunda eğitim almış kalifiye personelin istihdam edilmesiyle turizmin yeni bir atılım dönemine gireceğine inanıyorum. Sevgili gençler, sizlere turizm sektöründe fırsatlar oluşturmak için elimizden geleni yapmaya kararlıyız. Dikkatinizi bir hususa çekmek istiyorum. Hemen her gün gelecekte yok olacak meslekler listeleri sizin de karşınıza çıkıyordur. Dönem değişim ve dönüşümün çok hızlı olduğu bir dönem. Bu değişim ve dönüşümden birçok meslek de etkilenecek. Ama geleceğe ilişkin projeksiyonlara baktığınızda turizmin büyüyeceğini ve gelişeceğini görürsünüz. Şu anda ülkemizde turizm alanında istihdam edilen kişi sayısı yaklaşık 1,5 milyon düzeyinde bulunuyor. Türkiye'nin çok da uzak olmayan bir gelecekte 100 milyon ziyaretçi sayısına ulaşması hedefini düşündüğümüzde mevcut istihdam sayısının en az ikiye katlanacağını rahatlıkla ifade edebiliriz. Ülkemiz şu anda sahip olduğu turizm potansiyelinin çok azını kullanıyor. Bu demektir ki önünüzde açılacak çok yol ve kazanılacak büyük başarılar mevcut. Sizlere güveniyoruz.
TÜRSAB olarak yarım asrı aşkın birikimimiz ve tecrübemizle sizin her zaman yanınızdayız. TÜRSAB Akademi birimimizin eğitimlerini lütfen takip edin. tursab TV üzerinden yaptığımız yayınları izleyerek lütfen yararlanın. Rapor ve analiz çalışmalarımızı inceleyin. Düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Bu sektör sizin sektörünüz. Bunu unutmayın. Turizm sadece ekonomik bir faaliyet değildir. Dünyanın dört bir yanında insanlarla tanışabileceğiniz, doğrudan insana dokunan, hayata bakışı zenginleştiren, başka hiçbir çalışma alanında edinemeyeceğiniz bilgi ve deneyimi farklı kültürleri tanıma ve anlama imkanını sizlere sunan bir meslektir. Sözlerime son verirken turizme gönül vermiş ve bu alanda eğitim almış siz değerli gençlerimizi sektörümüzde görmekten büyük memnuniyet duyacağımı bir kez daha ifade ediyorum. Eğitim ve meslek hayatınızda siz meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Sayın Vali Yardımcımız ve sevgili İlber Hocamız olmak üzere bugün bilgi ve birikimleriyle bizlere değer katacak tüm konuşmacıların anlatacaklarını heyecanla dinlemenin sabırsızlığı içinde hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Turizm haftamız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Evet, saygıdeğer başkanımıza kıymetli konuşması için bir kere daha teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, bugün aramızda eğitim alanında büyük katkılar sağlayan İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüz bulunuyor. Şimdi alkışlarınızla Sayın Doçent Doktor Murat Mücahit Yentürk'ü konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, çok değerli TÜRSAB Başkanımız, çok kıymetli İlber Ortaylı hocamız, turizm sektörünün kıymetli paydaşları, çok kıymetli akademisyenlerimiz, çok değerli eğitim yöneticilerimiz, kıymetli meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarımız, geleceğimizin ümidi, aydınlık yarınlarımızın müjdecisi sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Rahmet, bereket ve mağfiret ayı olan Ramazan ayını geride bıraktık. Bu vesileyle Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Sağlıkla, mutlulukla, güzellikle millet olarak nice bayramlara, nice güzel günlere sizlerin inşa edeceği Türkiye ile kavuşmak temennisini de ifade etmek istiyorum. Değerli öğrenciler, kıymetli meslektaşlarım, değerli katılımcılar.
Çinli filozof Kuan Tzu'nun dediği gibi, eğer bir yıl sonrası ise düşündüğün tohum ek, 10 yıl sonrası ise tasarladığın ağaç dik, ama yüzyılları düşünüyorsan halkı eğit. O yüzden biz biliyoruz ki ancak bilgiyle ekilen tohumlar yarın yeşerecektir. Bu sebeple Türkiye gibi binlerce yıllık tarihe, kültüre, medeniyete ev sahipliği yapmış, her tarafı, her bölgesi birbirinden kıymetli, hepsi birbiri içerisinde farklı zenginliği ve değeri barındıran bir coğrafyaya sahibiz. Bu sebeple dünyanın çok önemli bir konumunda yer almamız çok kıymetli ve değerli. Ama ve lakin bunun bilgiyle, tecrübeyle, hizmetle, profesyonel sektörle buluşup hizmete sunulması bundan çok daha kıymetli ve değerli. O yüzden İstanbul'umuzda 3 milyon öğrencimiz var. Yaklaşık 800 bin öğrenci orta öğretim kurumlarında, yani liselerimizde eğitim öğretimine devam etmekte. Bu lise kısmında 81 okulumuzda yiyecek içecek hizmetleri ve konaklama seyahat bölümümüz bulunmakta. Toplamdaki öğrenci sayımız bu alanda yaklaşık 13 bin. Bunun dışında MESEM dediğimiz meslek edindirme merkezlerimizde yaklaşık bu alanlarda 5000 yaygın eğitimde öğrencimiz var. Genel total rakama baktığımızda bu rakam İstanbul'umuz için yeterli değil. Katılımcı, şeffaf, erişilebilir bir kamu yönetimi anlayışıyla eğitimin yöneticisi olarak turizm sektörünün bütün paydaşlarına buradan açık bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Gerek fiziki yatırım, gerek insan kaynağı, beşeri sermaye yatırımıyla her türlü işbirliğine, birlikte yol yürümeye ve projelere özellikle açık olduğumuzu ve beraber hareket etmemizin çok elzem ve hayati olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü bizim sınıflarda ve okullarda öğrettiğimiz bilginin sahada bir karşılık anlam bulmaması, pratize edilmemesi çok yavan kalır. Sektörün hızlı değişen, gelişen boyutuyla sektördeki yeniliklerin ortaöğretim kurumlarındaki aday genç turizmcilerle buluşması çok önemli derecede hayati bir öneme sahip. Bu sebeple gerek Avrupa Birliği projelerimiz, gerek Erasmus projelerimiz, gerekse sektörel işbirliğiyle yapmış olduğumuz çalışmaların daha da artırılması gerekiyor.
Ve bu noktada Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi turizm salt anlamda ticari bir yatırım değil. Aslında ülkenin tanınması, bilinmesi, kültürün yaygınlaşması, etkileşimiyle bütün alanlara hitap edecek çok önemli bir misyonu var. O yüzden sevgili gençler, size çok inanıyor ve güveniyoruz. İnşallah sizinle beraber bacasız sanayi dediğimiz turizm faaliyetinin bütün alanlarda akla gelen ilk deniz algısının dışında bütün alanlarda yenileşmeyle, gelişimle, iştiyakla, heyecanla güzelliklere vesile olmasını temenni ederek böyle güzel bir programı tertip ettiği için başta TÜRSAB Başkanımıza ve değerli ekibine teşekkür ediyor. Turizm Haftası'nın bir başlangıç olarak İstanbul'da yeni adımların, yeni hedeflerin oluşmasına vesile olmasını temenni ederek hepinize en kalbi şükranlarımı sunuyorum.